Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Başkan Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'a, Türkiye'nin Terörizmle Mücadelesi isimli kitabı verdi. İletişim Bakanlığı'nca yayımlanan kitapta, Türkiye'nin teröre karşı verdiği mücadeleye yer veriliyor. Bugün tüm dünyanın gözü Brüksel'de gerçekleştirilen NATO zirvesindeydi. Özellikle Başkan Recep Tayyip Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden arasındaki görüşme merak konusu olurken, ikili 45 dakika süren baş başa bir görüşme gerçekleştirdi. Erdoğan ve Biden arasında gerçekleştirilen görüşmede, masada bulunan bir kitap dikkatlerden kaçmadı. Başkan Erdoğan, masadaki bu kitabı Joe Biden'a verirken, kitabın Türkiye'nin terörle mücadelesini anlatan İletişim Başkanlığı'nca yayımlanan bir kitap olduğu öğrenildi. Türkiye'nin Terörizmle Mücadelesi isimli kitapta Türkiye'nin terör örgütü DAEŞ, PKK, YPG ile mücadelesi, Barış Pınarı Harekatı'nın gerekçesi ve Türkiye'nin Suriyelilere yaptığı ev sahipliğine ilişkin bilgiler yer alıyor. Bahsi geçen kitapta 4 ana başlık üzerinde duruldu. Bu başlıklar ise, Türkiye'nin DAEŞ'la mücadelesi, Türkiye'nin PKK, YPG ile mücadelesi, Barış Pınarı Harekatı ve Türkiye'nin Suriyelilere ev sahipliği oldu. 4 ana başlık en ince ayrıntılarına kadar açık bir şekilde anlatıldı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.